Evet arkadaşlar, B G T V'den herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyun incelemesiyle daha karşınızdayım. Ee, Bugün Game Pass'e gelen bir oyun olan Ravenlok adlı oyunumuzu deneyimleyeceğiz. Ravenlok alınır mı alınmaz mı? Ee, Game Pass'ten oynanır mı? Nasıl bir oyun? Onu inceleyeceğiz. Öncelikle ben oyunu biraz araştırdım. Ee, YouTube'da videolarını izledim. Gerekirse e, detaylı bir inceleme yaptım açıkçası. Oyun şu tarz bir oyun. Ee, genel bazda bir platformer oyunu, yani e, çok bir şey beklemeyin bu oyundan. Hani çok bir şey bize sunmayacak ne yazık ki. Ama güzel bir oyuna benziyor. Bakalım nasılmış. Hep birlikte inceleyip görelim. Ee, aynı zamanda kanalımıza destek olmak için abone olup like atarsanız sevinirim. Yorumlarda da yazabilirsiniz e, güzel yorumlarınızı. Bekliyor olacağım. Ee, haydi uzatmadan videomuza geçelim. Aynı zamanda Discord topluluğumuzda e, oyuncu arama, oyun haberleri ve daha pek çok içeriğe sahip olabilirsiniz. Ee, bunun için açıklama kısmındaki Discord kanalımıza katılmayı unutmayın. Haydi geçelim beyler, bakalım bir oyunumuza. Ben de ilk defa oynayacağım. Ee, özellikle Xbox kolunu takıp oynamak istiyorum. Ben zaten genellikle e, oyunları Xbox koluyla oynamayı tercih ederim. Çok fazla klavye mouse kullanmıyorum. Fakat e, bu hani <laughs> klavye mouse'la oynamadığım anlamına gelmesin. Biraz klavyem kötü olduğu için ne yazık ki şu an için. Ee, ondan dolayı biraz hevesim yok açıkçası. Bakalım Ravenlok nasılmış. Ben bu oyunun güzel olduğunu düşünüyorum ee, şahsen. Bayağı bir araştırdım çünkü. Şu ayarlardan e, full screen yapayım. V-Sync'i kapatalım. Evet arkadaşlar, çok da şey yapmadan başladım. New game dedim. Ee, aynen. Şimdi enter name diyor. Buraya tabii ki de oyunun ismimizi yazacağız. Şöyle. Bu bir ön inceleme videosu, ilk izlenim videosu. Eğer severseniz bu tarz e, içerikleri e, yayınlarda da devam ederiz. Zaten oyun ana hikayesi üç saatmiş. Bitiririz yayınlarda. Bakarız bu oyuna da. Yeni taze çıktı bu oyun. dört Mayıs'ta piyasaya sürüldü. Bakalım. Bir başarımız geldi. Ee, basit bir İngilizcesi var oyunun zaten, anlaşılır düzeyde. Hani eğer şey yapıyorsanız zaten ee, büyük ihtimalle eğer bilgisayardan oynuyorsanız da zaten Türkçe yama vesaire gelmiştir diye düşünüyorum. Ya bu oyun çok amaçlı bir oyun değil ne yazık ki.
Çok üstün bir şey beklemiyoruz zaten. Genel bazda e, hoş bir oyuna benziyor. Bakalım neler olacak. Açıkçası son oynadığım Redfall'dan sonra hani <laughs> ilaç gibi geldi desem yalan olmayacaktır. Bilmiyorum, Redfall'ı e, çok haz edemedim. E, az alamadım yani şahsen. Ama devam edeceğiz. Onun serilerinde yapacağız mutlaka. Bu eve yeni taşındık sanırım. Şimdi yardım edecekmişiz falan. Aksiyona daha girmedik henüz.
Hadi ya, ben savaşa girmek istiyorum abi. Annemize söyleyelim hadi. Ha, temizlik malzemesi alacağız buradan. Burada vardır herhalde ya. Ha. İşim var, şuradan çekilin. Orada bir şey vardı sanki, gördünüz mü siz de? Bismillahirrahmanirrahim. Aha. Başlıyoruz beyler. Pennywise misali bizi çektiler böyle aynadan.
Vay be, özel güçlerimiz de var.
Böyle dash atarak koşabiliyoruz. Abi nerede bu ya? <clears throat> Oyun fantastik bir evrende geçiyor. Ee, buradaki şeyleri yaparak oyunda ilerleme kat ediyorsunuz. Böyle garip yaratıklar var burada. Ortada bir taş var mesela. Ne işe yaradığını şu an öğreneceğim. <coughs> Mekanikler şeyi andırıyor. Biraz böyle e, Nintendo oyunuymuş gibi bir hava hissettiriyor açıkçası. Zaten dediğimiz şekilde tarzı belli bir oyun. Bu şekilde. Bu şekilde özel güçlerimiz var.
Tatlı yaratıklara niye saldırıyoruz ya? Bunlardan da iyi altın geliyor ha. Aa, bir yerin daha kapısı açıldı. Bu tarz böyle ilerlemeli, e, ana hikayesi olarak üç saat yazıyor. Büyük ihtimalle biz bunu yayında bitiririz zaten. E, yayınlarımıza konuk olmak isterseniz eğer ben Twitch'te de yayınlar yapıyorum aktif olarak. E, muhtemelen Twitch'te oynarım bu oyunu. E, Twitch T V Tonyukan olarak aratabilirsiniz. Fakat biz bu kanalda ekip olarak bir e, video düzeni yapıyoruz. Hep birlikte içerikler üretiyoruz yani. Bu oyunun full partı eğer e, çok beğenilirse YouTube'a da e, gelir. Yükleriz büyük ihtimalle. Hatta canlı yayında da oynayabiliriz. Tamamen sizlerin yorumuna bağlı. Atmosferi falan çok güzel yapmışlar. Yani e, açıkçası ben beğendim. üç gigabaytlık bir oyun zaten. üç gigabaytı bence yükleyin yani. E, pişman olmazsınız. Zaten pişman edecek bir oyun değil. üç gigabayt hani e, günümüz e, oyunlarına baktığımız zaman üç gigabayt oyun yok zaten. Bilgisayarınıza üç gigabayt olarak indirebilirsiniz. Xbox One, Xbox Series S, Xbox Series X ve e, P C üzerinde, hatta PlayStation'da da var diye biliyorum. Ama e, Xbox'larda tabii ki de Game Pass kütüphanesinde. Normalde oyunun fiyatı yetmiş T L gibi bir fiyatı var Xbox Store'da. E, ama yetmiş T L'yi hak eder yani. yetmiş T L'lik bir oyun zaten. Satın da alabilirsiniz eğer isterseniz. Tek eleştireceğim kısmı bu e, sohbet kutuları falan hani oyunda çok fazla çıkıyor ve e, can sıkıcı bir hale alıyor yani. Sürekli sana ne yapacağını falan söylüyor. Zaten bunları oynayarak da keşfedebiliyoruz açıkçası. Burada bir yatak odamız var. Onlaymış.
Yani bunları okuyabilirsiniz. Zaten basit İngilizce. Hatta bir kısmını ben size şey yapayım. Şu şekilde. Bu evin olayı ne? Get peace waiting King Fungi. Şey gibi Super Lucky Tale'da da böyle etrafta koşturup bir şeyler topluyorduk ama o farklı bir şeydi. Ee, Fungi bu arada mantar oluyor. Mantarlarla ilgili bir şey diyor. Evet arkadaşlar, aynı zamanda oyunda e, bu tarzda bir arayüzümüz bulunmakta. Burada e, stamina, items vesaire görebiliyoruz. Buradaki topladığımız parçalar gözüküyor. Burada görevler var. E, buradaki görevleri yap yapıyorsunuz. Burada pek çok görev bulunmakta. E, oyun zaten üç saatte bitiyor. Indie bir oyun. Yani ufak bir oyun. Ama güzel atmosferi. Ben beğendim şahsen.
İlk boss'umuzu alt etmeyi başardık. Biraz kolay oldu bu. Sinematikler falan on numara ya. Böyle üç gigabaytlık bir oyunda bunu başardıysanız helal olsun yani. Cadıya götürme zamanı şu anda. Çocuklar siz ne yapıyorsunuz burada? Cadı cadı bulduk. Öldürdük onu. Yine bir şey istedi bizden cadımız. Çok fazla yaratık var ya. Şu yaratıkları öldürmemizi istediler.
Bir B H G T V içeriğinin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, daha sonraki kısmını, e, yayınlarımızda devam edeceğiz. Oyun hakkındaki görüşlerim üç G B'a değecek bir oyun. Sizler de Game Pass Ultimate üyeliği ve, e, ile P C ve Xbox üzerinde bu oyunu indirip deneyimleyebilirsiniz. Gayet güzel bir hikaye olmuş. Yani adamlar üç G B'a sığdırabilecekleri her şeyi yapmaya çalışmışlar. Mekanikler falan üç G B'a göre gayet iyi. Zaten bu tarzda bir oyun için, e, ideal yani. Benim bu oyuna puanım on üzerinden, e, sekiz dokuz diyebilirim. O ayarda bir oyun yani açıkçası. Evet arkadaşlar, bir sonraki inceleme videomuzda, e, görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Aynı zamanda bizleri desteklemek amacıyla oyun hakkındaki yorumlarınızı yorumlarda belirtebilirsiniz. Ee, ve Discord topluluğumuza katılabilirsiniz. Başka diyeceğim bir şey yok. Görüşmek üzere.